Herkese selam. Bugün sizlerle absürt tiyatro akımının öncülerinden biri olan Godot'yu Beklerken adlı eser hakkında konuşacağız. İrlandalı yazar Samuel Beckett tarafından kaleme alınan Godot'yu Beklerken, gerek anlatım tarzıyla gerekse karakter yazım teknikleriyle döneminde öne çıkmayı başarmıştır. İkinci Dünya Savaşı yıllarında yayınlanan oyun, savaşın toplum ve birey üzerindeki etkisini açıkça göstermektedir. Halk, temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorluk çekmektedir. Aynı zamanda toplum, ekonomik ve psikolojik açıdan çöküş içerisindedir. Bu da dine ve ideallere karşı insanların inancını yitirmesine sebep olmaktadır. Oyunun ana karakterleri olan Vladimir ve Estragon her gün aynı saatte Godot'yu beklemektedirler. Ancak ne zaman geleceği veya neden bekledikleri hakkında hiçbir detaya yer verilmemektedir. Günlerini anlamsız sohbet ve şakalarla geçiren ikili tarafından oyun boyunca kayda değer hiçbir olay görülmez. Her gün aynı şekilde başlar ve biter. Oyuna katlanılamaz ölçüde bir sessizlik hakimdir. Sessizlik varoluşlarını sorgulamalarına neden olur. Aslında Vladimir ve Estragon birileri tarafından fark edilmek, görülmek isterler. Ancak o zaman varoluşları onaylanacaktır. Belki de eser boyunca Godot'yu beklemek bu yüzden bu kadar önemlidir. Ancak oyun boyunca Godot hiç görülmez. Oyunun başından sonuna dek tek amaçları vardır: Godot'yu beklemek. Peki kimdir bu Godot? Kimileri tarafından Godot ulaşılamaz bir hedefi veya büyük bir gücü simgelerken bazıları da Godot'yu tanrı olarak düşünmektedir. Ancak yazar Godot kimdir veya nedir sorusuna eğer bilseydim oyunda söylerdim şeklinde cevap vermiştir. Yazarın verdiği cevaptan da anlaşıldığı üzere Godot herkes için farklı bir anlam taşımaktadır. Bugün Samuel Beckett'ın Godot'yu Beklerken adlı eserinin kısa bir incelemesini yaptık. Eserin yazıldığı dönemdeki olayların oyuna ve karakterlere olan etkisinden bahsettik. Eğer videolarımız hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İstediğiniz farklı eserler için de yorumlarda buluşalım. Showtime and Bookshelf'teydiniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.